Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Yeni video ile karşınızdayız. İşte karşınızda en kolay kredi veren bankalar, düşük kredi notuna sahip olan kişilere dahi kredi verebilen bankaları listemize geçiyoruz. Birinci sırada Cepte T E B ihtiyaç kredisi. on sekiz altmış beş yaş aralığında olan herkes başvuru yapabiliyor. Başvuru yapabilmek için banka müşterisi olmanız gerekmiyor. Başvuru onaylandıktan sonra kredinizi istediğiniz an kullanabilirsiniz. bin elli bin T L aralığında bir tutar çekebilir. üç otuz altı ay aralığında vadelerle ödeme yapabilirsiniz. İkinci bankamıza geçecek olursak Akbank Direkt Kredi. Kredi puanınız iyi durumdaysa kırk bin T L'ye kadar kredi çekebilirsiniz. Krediniz onaylandığında paranız bankaya gitmeden anında kullanabilirsiniz. Kredi çekebilmek için Akbank müşterisi olmanız gerekebilir. Vakıfbank anında kredi, bireysel müşterilerin hepsi anında krediyi kullanabilir. Bankadan maaş almayan müşteriler dokuz bin T L'ye kadar, maaş alan ise müşteriler otuz bin T L'ye kadar kredi alabilirler. Vakıfbank'a size ait bir gayrimenkulü göstererek ipotekli ihtiyaç kredisine başvuru yapıp daha yüksek tutarda kredi alabilirsiniz. İ N G ihtiyaç kredisi. Banka müşterisiyseniz başvurunuz onaylandıktan hemen sonra kredinizi kullanabilirsiniz. Değilseniz kredi onaylandıktan sonra şubeye gitmeden kargo aracılığıyla işlemlerinizi tamamlayıp kredinizi kullanabilirsiniz. yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz vade oranından kredi notunuz bin sekiz yüz elli ve üzeri ise faydalanabilirsiniz. İş Bankası anında kredi. beş yüz bin T L ve altmış aya kadar vade üç ay ertemeli olarak kredi başvurusu yapabilirsiniz. Ayrıca doksan güne varan ödemesiz dönemli kredi başvurusu için de İşcep veya internet şubesinden başvuru yapabilirsiniz. Fiba Banka anında krediye baktığımız zamansa bin ile yetmiş bin T L arasında on iki altmış ay vade ile kredi başvurusu yapabilirsiniz. Başvurunuz onaylandığında anında hesabınıza aktarılır. Enpara ihtiyaç kredisine baktığımızda krediniz onaylandıktan on dört gün sonra hiçbir gerekçe sunmadan kredinizi kullanmaktan vazgeçebilirsiniz. Bu hakkınızı kullanabilmek için enpara nokta com çözüm merkezine bildirim yapmanız gerekiyor. Bildirim tarihinden itibaren otuz gün içinde ana para borcunuzun tamamı geri ödeme tarihine kadar olan faiz ve vergilerini de ödemeniz gerekiyor. Bu ödeme zamanında yapılmazsa krediniz ödeme planınızdaki şartlarda olduğu gibi devam ediyor. bin ile altmış bin T L tutarındaki altmış aya kadar vade ile bu krediye sizler de başvurabilirsiniz.